Bak şimdi bak. Alıyor bunu alıyor lan eline. Bak şimdi bak. Ha.
İstiyor mu istemiyor herhalde.
Yok yok. İstemiyor değil. Ağzını bir açsa.
Açacak. Açtı. Heh.
Yara da yapmamak lazım. Bak şimdi. Bak bak bak.
İçiyor.
Bak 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 kendi çekeceğim. Bak bak. Bak ben itmiyorum ha.
Otomatiğe bağlayacak mı?
Bak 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 kendi çekiyor bak. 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 Kendi çekti gördün mü? Hı.
Devam edecek mi bakalım?
Eder.
İstemiyor. Diğerine verelim.
Heh. Kendisi heh, böyle. Heh. Heh. Çok güzel.
Bu çok bağırdı.
Bunlar gece uyur.
Hadi. Heh. Bu herhalde annesini arıyor.
Diye annesini arıyor da tabii ki. Bak şimdi bak bak meme sanacak.
He he, değil mi?
Hı hı. Dur. Bir ağzını açsa. Dur. Hı. Bak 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 aha. Hı. Hı. Annen de beslemiş. Çok şey yapmamak lazım. Hı. Hı. Pıtıka pıtıka pıtıka.
Biraz biraz sesini kesti.
Gel. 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 Ben var ya amcam. 6 tane kediyi böyle besledim, büyüttüm. Bizim birlikte. Heh.
Su kaç lira parasını vereyim?
Yenge 28,5 işte.
28,5 tamam. Bakayım emiyorlar mı?
Birisi biraz emdi, birisi
Ha.
Ay.
Hı. Dur. Dur kızım dur.
İstemiyor mu acaba? Bak eliyle ittiriyor bak.
Olabilir de.
Vallahi ittiriyor.
İnsan gibi eliyle ittiriyor.
Ay kız kıyamam İsmet.
Yenge.
Elinle ittiriyor.
Bak bunu bugün bunlar,
Anne kokusu yok ama bunlarda.
Tabii tabii.
Tabii ondan da.
İsmet karalı olan mı? Annesi su içiyordu şimdi doğum yapmış. O mu acaba?
O değil, karalı olan değil yenge. Gri böyle.
Biz tüm kedilerin yanına götürdük, kokladılar, gittiler, istemiyorlar.
Yok, yok.
Ya, Kabul etmediler.
Kabul etmediler.
Ah yavrum.
Şey yaparlar dur.
Ah canım. Ay.
Yenge büyürler bunlar.
Ben oraya bez verdim bak ört üşürler diye.
Hani nerede?
Aha, aha. Bunlara da ört. Ört üşümesinler.
Ya bunlar Su yenge bu su yok.
Onlara su nasıl vereceksin?
Bu Anne sütü gibi, tabii.
Anne sütü gibi. Nasıl çocuklar öyle hey yaradan Allah.
Tabii.
Neyse hadi kapıyı kilitle.
Tamam yenge ben de alacağım suyu da.
Tamam ben aldım suyumu tamam.
Tamam.
İnşallah uyurlar.
O uyuyor onlar.
Işığı kapatmayı Unutmayın Emre.
Tamam.
Tamam tamam. Hı. Bunlar üst üste uyumuşlardı. Şimdi karınla bir kere daha verelim şunlara ya. Bir daha annelerini arıyorlar. Ben onu takip edeceğim. Annelerinin yuvasını bulduğum zaman atacağım oraya.
Bakalım yine kabul etmezse.
Eder eder. Bilmiyorum.
Aslında etmesi lazım ya. Hangisiydi bunun annesi? Hiç bu göremedik ya.
Kahverengi. Gri.
He şu her böyle her yerde oluyor kedilerden o renk değil mi?
Aha. Bak bak. Bak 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 kendi çekiyor bak.
<laughs>
Bak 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 ben itmiyorum. Tamam mı? Hakikaten benim bu kocuğum bunu. Ha bıtıkı.
Bu sesi hiç çıkmıyor da o hiç durmuyor.
Bıtıkı bıtıkı.
Bu sessiz sakin.
Annesini arıyor da ben annelik yapacağım onlara.
İstemiyor mu acaba?
Dur.
İstemiyor bak herhalde.
Hı. Tamam. Onlar şimdi bir de sabah beslerim ben onları gelince. Sen de böyle besleyebilirsin ha. Fazla böyle bastırmadan ağzını açtığı zaman hani yara olmasın ağzı.
Aha.
Anlatabiliyor muyum?
Kendisi zaten çekiyor.
Aha, çekiyor kendisi. Ağzını bir açtığı zaman. Ha.
Bak bak istemiyor. Bak görüyor musun? El hareketine bak. Ha?
Ha.
<laughs> Bugünlük bu kadar.
Hadi tamam. Bu kadar yeter. Heh.
Hadi şimdi yatın uyuyun.
Heh, heh. Onlar şimdi heh, burayı da kapatalım. Heh, üşümesinler. Hayvan. Heh.
Tamam, çok güzel oldu.
Heh. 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 Onlar.